Benim.
Gel Habib gel. Getirdin mi silahları?
Bulabildiklerim bunlar ağam.
Aslansın.
Vallahi ortalık fena. Ne aslanlık işe yarar ne kaplanlık. Fettah, sana diyeceğim şudur. Bu yaptığım iyilikleri tut aklında. Olura yakalanırsan adımı unut.
Yakalanmam Habib. Yakalanmam. Çıkar bunları aklından. Sağ olasın. Sen üstüne düşeni yaptın. Şimdi sıra bende. Onları öyle bir oyun edeceğim ki herkes dehşete düşüp dersini alacak.
Bak böyle. Tedbir alırım. Sen bilmezsin Fettah'ın nasıl bir deli olduğunu. Sen dokuz canlıysan ben de o dokuz canı teker teker almasını bilirim. Hadi bakalım. El mi yaman, bey mi yaman Fettah?
Ne demek Fettah yaşıyor Halit Efendi? Hani katletmiştin sen onu? Hani denizin dibini boylamıştı?
Sultanım, kendi gözlerimle gördüm lakin ölmemiş işte.
Ölmedim ya. Küçük bir hesabımız vardı. Onu görmeye geldim.
Ne o? Kurbanlık koyun gibi yüzüme bakarsınız. Günlerdir bu anın hayaliyle yaşadım ben. Yaptıklarınız yarına kâr kalır mı sandınız ha?
Fettah ne yapıyorsun? İndir o silahı. Bizi öldürmekle eline ne geçecek? Senin derdin altın bilirim. Aşağıda mahzende ondan bol ne var? İstediğin kadar alıp kaybolabilirsin. Kimse seni bulamaz. İndir o silahı.
Halet Efendi! Bunlara bir kere kanarım ben. Artık sizi gebertmeden rahat yok bana. Son dualarınızı edin.
Neden hiçbir zaman muvaffak olamayacaksın bilir misin Fettah? Çünkü hiçbir şeyi etraflıca düşünmezsin. Esma!
Sultanım ne yapıyorsunuz?
Kıpırdama.
Sultanım inanın ki benim bir kabahatim yok. Öldü zannederim.
Senin yarım yamalak yaptığın işlerden bıktım usandım Halet Efendi. Başladığın işi bitirmenin vakti geldi.
Hünkârım, emir buyurduğunuz üzere baskın verdik. Lakin...
Lakin?
Fettah Ağa daha evvelden kaçıp gitmiş.
Eğer yakalayan olmazsa kaçar elbet Musa Ağa.
Bostancılar dört koldan etrafa yayıldılar. Zannımca birkaç güne kalmaz yakasından sürükleyip huzurunuza çıkarırız hünkârım.
Hangi indedir bu adam?
Hünkârım böyle girdiğim için bağışlayın lakin vaziyet ziyadesiyle ehemmiyetlidir. Bunu görmeniz icap eder.
Hünkârım. Ah. Fettah soysuzunun hakkından geldim hünkârım.
Seni dinleriz Halet Efendi. Anlat bakalım nasıl oldu bu iş?
Fettah soysuzu tam vakti evime baskın verdi hünkârım. Silah bulmuş nereden bulduysa. Dayadı alnıma. Ne kadar altın varsa istedi. Belli ki çaresiz kalmış. Firar edip gidecek. Teslim ol dedim. Ama nafile.
Baktım nasihatla yola gelmez. Altınları alma bahanesiyle silahıma davrandım. Sonrası malum işte hünkârım. Karşılıklı ateşledik. Ben sağ bacağımdan vuruldum. Lakin onun canını almaya da muvaffak oldum.
Fettah mel'unu onca servet sahibi zat varken niçin seni soymaya geldi? Üstelik aranızda hiçbir husumet yokken.
Hünkârım, size düşmanlık eden herkes benim hasmımdır. Bu soysuz yerimi yurdumu bilirdi. Hasta karımla bir başımıza yaşadığımızı da farkındaydı. Herhalde ondandır. Bu soysuza dur deme lütfunu bana bahşeden Allah'ıma şükürler olsun.
Geçmiş olsun Halet Efendi. Yaptığın iş takdire şayan. Şimdi git istirahat et. Bir an evvel iyileş, vazifene dön.
Fermanı hünkârımızındır.
Fettah denen hain ibret alem için Sultanahmet Meydanı'nda sallandırılsın. İhanete meyledenlerin akıbeti, niyeti bozuk melunlara ders olsun.
Baş üstüne hünkârım.
Hünkârım, zihnimi meşgul eden bir husus vardı, arz etmek isterim. Takdir tabii ki sizindir. Lakin bu Halit Efendi'yi pek çabuk affetmediniz mi?
Ne yapsaydım Namık? Vaziyet ortada. Fettah hainini getirenin mükafatı büyük olacak demiştim. O mükafatı hak eden de Halet Efendi oldu.
Halit Efendi...
Halbuki o haini senin getirmeni beklerdim paşa. Yanılmışım.